dokuzuncu sınıf birinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlık yapmaktayız. Toplamda on bir soru çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. P ve Q denktir bir olmak üzere üç tane bileşik önerme vermiş. Hangilerinin doğruluk değeri birdir diye bize sormuş. Şimdi P ve Q denktir bire dediği zaman P ve Q'nun kesinlikle bir olması gerekiyor. bir, bir olduğu durumlarda eşittir denk. Diğer bütün durumlarda sıfır, bir, bir, sıfır, sıfır, sıfır olduğu durumlarda sıfıra denk olacağından burada bire denk olduğu için P ve Q kesinlikle bire denktir. P bire denktir. Q, Q bire denktir. Şimdi birinci önermeyi inceleyelim. Gelelim buraya. P'nin değili. Şurada hemen yapalım. P'nin değili sıfır. Q'nun değili sıfır olur. Şimdi P'nin değili sıfır ise Q birdi. Ne demiştik biraz önce? V önermesinde her ikisinin de bir olduğu durumlarda bir, birisinin sıfır, birisinin bir, ikisinin de sıfır olduğu durumlarda sıfır demiştik. Burada sıfır ve bir dediği için bu sıfıra denktir. Gelelim ikiye. P'nin değili sıfır ya da Q demiş. Q bire denkti. Şimdi ya da da ne yapıyorduk? Ya da da ikisinin de farklı olması gerekiyordu. İkisinin de farklı durum, farklı olduğu durumlarda bir, ikisinin de aynı olduğu durumlarda sıfırdı. O zaman bu bire denktir. Gelelim üçüncü önermeyi. P ancak ve ancak Q'nun değili demiş. P birdi. Ancak ve ancak Q'nun değili sıfırdı. Ancak ve ancak da durum nasıldı? İkisinin de bir olduğu durumlarda bir. Yani ikisinin de aynı olduğu durumlarda bir. Biri farklı, biri farklı olduğu durumlarda sıfırdı. O zaman burada ne? Biri farklı, bir farklı, yani biri bir, biri sıfır olduğu için sonuç sıfırdır. Bu sıfır, bu da sıfır, bu bir. iki. iki numaralı önerme bir olduğu için cevabımız yalnız iki.
Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda A kümesinde elemanlarını vermiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A kümesinin alt kümesi değildir diye sormuş. Değildir. Şimdi A kümesinde elemanlarını inceleyelim. A, B, A bu şekilde, C ve A B diye kaç elemanı var? bir, iki, üç, dört, beş elemanı var. Bakıyorum A'ya. A, evet, A elemanıdır. Bakıyorum A, şundan, şunu bahs-, şundan bahsediyor. C'ye bakıyorum, evet, bu da doğru, alt kümesidir. A, B, evet, alt kümesidir. Boş kümeye geldiğimizde her kümenin bir tane boş küme olarak alt kümesi vardı. O da, o zaman bu da alt kümesidir. E'ye bakıyoruz. Bu şekilde B var mı? Hayır. Şöyle yazsaydı doğruydu ama bu yazım yanlış. Doğrusu bu. Geldik üçüncü sorumuza. A ve B kümeleri evrensel kümenin alt kümeleridir. Evrensel kümenin alt kümeleridir demiş. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının iki katı. A'nın B'den farkı yani eleman sayısı altı. B'nin A'dan farkı eleman sayısı iki. O zaman bunlar kesinlikle birbiriyle kesişiyordur. Bu A kümesi olsun, bu B kümesi olsun. Gelelim şuna. A'nın B'den farkı dediği yer burası. altı elemanı varmış. B'nin A'dan farkı dediği yer şurası, iki elemanı varmış. Birbiriyle kesiştiği yer, yerdeki eleman sayılarını bilmiyorum. Bu eşitlikten yararlanarak öğreneceğim. Ne diyor? A'nın eleman sayısı iki tane B'nin eleman sayısına eşittir diyor. O zaman şöyle, A'nın eleman sayısı altı artı x midir? iki. B'nin eleman sayısı iki artı x midir? Bakın B'nin eleman sayısı şurası. O zaman iki artı x'tir. Şimdi buradaki eşitliği, çöz, eşitsizliği çözmeye çalışalım. altı artı x eşittir. Bu ikiyi parantez içine dağıtıyorum. iki kere iki dört. iki kere x iki x. Şimdi bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa koyacağım. Şimdi x'leri bu tarafa alayım. Bu dördü bu tarafa atayım. dört o tarafa geçerken eksi dört olarak geçer.
Buradaki x bu iki x'in yanına gelirken eksi x olarak gelir. dörtten, şey, altıdan dört çıktı. iki. iki x'ten x çıktı x. X ikiymiş. Geliyorum buraya. X'i iki olarak bulduk. Soruda bana ne, ne soruyor? Olduğuna göre A birleşim B'nin eleman sayısını soruyor. A birleşim B'nin eleman sayısı bu, bu, bir de bunun toplamı mıdır? Evet. altı. X'i şimdi buldum. iki ve iki. Hepsini topladığımda on. Yani A birleşim B'nin eleman sayısı on. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuza geldik. Şimdi yukarıda sayı doğrusunda beş ila sekiz arasında eşit aralıklara bölünmüş ve K L M N T noktaları gösterilmiştir. Buna göre A noktası kök beş artı beş noktası bu noktalardan hangisine en yakındır diye sormuş. Şu noktayı bulmaya çalışacağız. Şimdi ben kök beşin değerini bilmiyorum. Ama yaklaşık değerini bilebilirim. Kök dört olsaydı bu ikiye eşit olurdu. Ama kök beş olduğu için ikiden biraz büyük bir değer. E o zaman beş ile topladığımda yediden biraz büyük olacak. yediden biraz büyük neresi? Geldim yediye. Biraz büyük neye yakındır değil mi? O zaman cevap ne? Geldik beşinci sorumuza. A sayısının altı ile bölümünden, hemen okurken yapmaya çalışayım. altı ile bölümünden bölüm B kalan dörttür demiş. Devam ediyor. B sayısının sekiz ile bölümünden kalan üçtür demiş. Buna göre A sayısının on iki ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuş. Şimdi burada birbirine nelere eşit bakalım. A'yı bulmak için altı ile B'yi çarpacağım. altı B. Kalanı da ekleyeceğim. Buradan şimdilik bana bir şey çıkmıyor. Ama dursun. Şimdi gelelim B'ye. B'de bölüm. B'yi biraz küçük seçmek istediğimde B'ye bir veririm. Şey, bölüme bir veririm. B'yi bu şekilde bulalım. sekiz çarpı bir, kalanı ekleyelim. B o zaman kaç olur? sekiz çarpı bir sekiz. sekiz, üç daha on bir olur. O zaman gelelim burada yerine koyalım. A eşittir altı çarpı on bir artı dört. A sayısı o zaman altmış altı artı dörtten A sayısı yetmiş olur. yetmişin on ikiye bölümünden kalanı bulmak için yetmişi on ikiye böleceğiz. beş defa vardır. O da altmış eşittir. on kalır. on on ikiye bölünemeyeceği için on bu şekilde kalır. Yani cevap on. Geldik altıncı soruya. altıncı soruda bir denklem verilmiş. Gerçek sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Denklemi gelin düzenleyelim. beş x. Burada parantezin önünde iki çarpın var. ikiyi parantezin içine dağıtalım. iki x, iki ile x'i çarptım. iki ile eksi biri çarptım. Eksi iki. <laughs> Şimdi bu, bu tarafı da eşitliğin bu tarafında da parantezin önünde üç var. üç parantezin içine dağıtacağım burada da. üç ile x'i çarptım üç x. üç ile ikiyi çarptım. Artı altı. Gelelim düzenleyelim. Bilinmeyenleri toplayalım. beş x, iki x daha yedi x, eksi iki, üç x artı altı. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa geçecek. X'i bu tarafa atayım. yedi x eksi üç olur. üç x olur. Burada artı üç x'ti. Diğer tarafa geçerken eksi üç x olarak geçer. O zaman buradaki eksi iki bu tarafa geçerken artı iki olur. altı artı iki olur bu taraf. dört x'ten üç x çıktı. yedi x'ten üç x çıktı. dört x. altı ile ikiyi topladım sekiz. O zaman dört x sekiz ise x ikidir. Yani her iki tarafı şey, x'in yanındaki sayıya bölüyoruz. Dörtler birbirini götürdü. X eşittir iki. Neyi soruyordu? Çözüm kümesini soruyordu. X iki olacak. Cevap D şıkkı. Geldik yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda iki tane denklem verilmiş. Denklem sisteminin çözüm kümesi A virgül B'ymiş. A eksi B'yi soruyor bize. Şimdi buradan X ile Y'yi bulmaya çalışacağım. X ile Y'yi bulmaya çalışırken bakıyorum ne yapılabilir? Aynılarını yazayım bir kere.
Buradan bana ne çıkabilir düşünelim. X ya da Y'nin birbirini götürmesi gerekiyor. Hangisi gidebilir? Bunları yapmam için biraz ıı, eksiyle çarp, biraz uzun iş olacak. Y'leri götüreyim. Y'leri götürmem için birisi eksi, birisi artı. O zaman eksi ya da artı kullanmayacağım. Direkt artı bir sayıyla çarpabilirim. iki ve üç neyde birleşirler? altıda. O zaman bu bunları altı yapmam için burayı iki ile genişletirim. Buraya da üç ile. Şimdi genişletilmiş şekillerini aşağı düzenli bir şekilde yazalım. üç ile beş x'i çarptım. on beş x eksi üç ile eksi iki y'yi çarptım. Eksi altı y eşittir. üç ile yirmi dokuzu çarptım. seksen yedi. Hepsini çarpıyorum. Buradan birini genişlettiysem hepsini, denklemin hepsini çarparım. Şimdi gelelim bu denklemi iki ile çarpmaya. ikiyi dört x ile çarptım. sekiz x. Artı üç y ile çarptım. altı y eşittir. on dördü iki ile çarptım. yirmi sekiz. Bunları taraf tarafı toplarım. altı y ile eksi altı y ile artı altı y birbirini götürür. on beş ile sekiz x'i toplarım. yirmi üç x. Bunu bunu da topladığımda yüz on beş olacak. X buradan her tarafı x'in yanındaki sayıya bölerim. Buradaki yirmi üçler gitti. X yalnız kaldı. yüz on beşi yirmi üçe böldüğümde x beş. X'imi buldum artık. Şimdi geldi y'yi. Herhangi bir denklemde şu birinci denklem olsun. Herhangi bir öbürünü de seçebilirsiniz siz. Ama ben birinci denklemi seçmek istedim. Şimdi burada x beş ise yirmi beş eksi iki y yirmi dokuza eşit. Eksi iki y'yi artı iki y yapmak için bu tarafa alayım. Artı iki y. yirmi beş, yirmi dokuz bu tarafa geçerken eksi yirmi dokuz olarak geçer. Eksi dört olur burası. yirmi beşten eksi yirmi dokuz çıktı. Eksi dört. iki y ise y, her y'nin yanındaki sayıya bölünür. Her, her iki tarafta ikiler birbirine götürür. Y eşittir eksi iki bulunur. Soruda bana ne soruyor? Soruda bana ne soruyor? A eksi B'yi soruyor. A eksi B dediği şey çözüm kümesi. Çözüm kümesi beş ve beş ve eksi ikiden oluşmaktadır. A eksi B'yi sorduğu için A eksi B'yi sorduğu için beşten eksi ikiyi çıkarırız. beşten eksi ikiyi çıkarmak demek, eksiyi eksiyle çarptım. beş artı ikiden yedi oldu sonuç. Sonuç yedi. Geldik sekizinci sorumuza. Şimdi herhangi bir eksi sayının negatif kuvveti varsa sonuç her zaman eksi çıkar. Eksi sayının, sayının tek, yani yanlış söyledim. Tek üssü varsa sayı eksi çıkar. Çift olsaydı bu, bu üç, iki olsaydı artı olarak çıkacaktı. Tek olduğu için eksi olarak çıkmaktadır. üçün küpü yirmi yedi ama eksi yirmi yedi artı. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti daima bire eşittir. Eksi dördün ikinci kuvveti on altı artı. Bakın eksili bir sayının çift üssü her zaman pozitif çıkar sonuç. beşin karesi yirmi beş. Eksi yirmi yedi ile on altıyı topladım. Eksi kırk üç. bir ile yirmi beşi topladım. yirmi altı. Eksi kırk üçe artı yirmi altı eklediğimde eksi on yedi olur sonuç. Yani hangisi? Bu. Cevap. Devam ediyoruz. Dokuzuncu sorumuza geldik. Ne diyor? Karekök içinde bir sayının e, ikinci kuvveti eşittir yedi demiş. Şimdi bu ikiler birbirini zaten götürür ama e, çift kök olduğu zaman, yani çift üstü olduğu zaman bu içindeki ifade eksi yedi de olabilir, artı yedi de olabilir. Yani x eşittir üç, yedi olabilir. iki x eşittir üç, eksi yedi de olabilir. Şimdi bunları ayrı ayrı çözeceğiz. İki ihtimal var. iki x bu eksi üçü bu tarafa atarken artı olur. iki x eşittir on, x eşittir beş olur. Yani her iki tarafı x'in yanındaki sayıya bölüyoruz. X eşittir beş. Şimdi gelelim bu ihtimali inceleyelim. iki x buradaki eksi üç artı üç olarak gider bu tarafa. iki x eşittir eksi dört, x eşittir eksi iki. Yani x'in alabileceği değerler beşi alabilir, bir de eksi iki alabilir. Bu değerler toplamını soruyor.
beş ile eksi ikiyi topladığımda üç değerini buluruz. Yani cevap onuncu sorumuza geldik. Şimdi ne diyor? A bölü üç eşittir B bölü dört. O da eşittir C bölü altı ve üç A artı B eksi C eşittir yirmi sekiz olduğuna göre A artı B artı C kaçtır demiş. Şimdi burada bir ters orantı var. Burayı K'ya eşitleriz. A buradan ne olur o zaman? üç K çıkar. B buradan ne çıkar? dört K çıkar. C buradan altı K çıkar. Gelelim burada yerine koyalım. üç A artı B eksi C yirmi sekize eşitmiş. Bu üç K idi. Bu dört K idi. Bu da altı K idi. Şimdi yerlerine yazıyoruz. üç çarpı üç K dokuz K dört K eksi altı K eşittir yirmi sekiz olur. Bunu bunu toplarım. on üç K eksi altı K yirmi sekize eşittir. on üçten altı çıktı. yedi K eşittir yirmi sekiz. K buradan her iki tarafı K'nın yanındaki sayıya bölersek buluruz. yirmi sekizi yediye böldük. dört. Şimdi bana K'yı dört buldum. Burada yerine koyalım, A'ları bulalım. Burada bak hepsini de K'lı olarak vermiş. K dört ise A, A on iki olur. B K dört ise on altı olur. K dört ise burada yirmi dört olur. A artı B artı C A on iki idi. on altı idi. C yirmi dörttü. Bunları hepsini topladığımda elli iki sayısını buluruz. O da cevap E. Geldik son sorumuz olan on birinci sorumuza. Şimdi kırk kilogramı şeker olan üç yüz yirmi kilogram, kilogramlık şekerli su karışımındaki su oranı yüzde kaçtır? Şimdi üç yüz yirmi kilogramlık şekerli su karışımı varsa kırk kilogramı şekerse iki yüz seksen kilogramı da sudur. O zaman üç yüz yirmi kilogramlık şeker su karışımında iki yüz seksen kilogram su olduğuna göre yüz kilogramlık karışımda kaç kilo su olur diye şu şekilde cevaplayacağız. Bulmaya çalışacağız. Yani doğru orantı var. O zaman çapraz çarpım yapacağım.
üç yüz yirmi ile x'i çarpacağım. iki yüz seksen ile de yüzü çarpacağım. X'i bulmak için ne yapacağım? Her tarafı x'in yanındaki katsayıya böleceğim. üç yüz yirmiler birbirini götürecek. Bu gerekli işlemler yapıldığında seksen yedi buçuk bulacağız. Yani su oranı yüzde seksen yedi buçuk imiş. Yani cevap E.